Türkiye'nin en zengin YouTube kanalına hoş geldiniz.
<laughs> Hoş geldiniz.
Dom Perignonlar havada uçuyorlardı.
<laughs>
Ben
Türkiye'nin promili en yüksek YouTube.
Peki hayatınız film olsa sizi kimin oynamasını isterdiniz? Türkiye'den.
Türkan Şoray.
Türkiye'den. Yurt dışından da olabilir bu arada.
Türkan Şoray.
Daha yakınıma biraz.
Karşı cinsin ilk neresine bakarsın hayatım? <laughs> Neyse o cins karşımızdaki yani.
Instagram'ına.
Instagram'a bakarsın ilk tabii ki de. Herhalde kız.
Siyah beyaz fotoğrafı varsa asla olmaz.
Bence çok haklı.
Instagram'ına bakarım, tamam mı?
Hı hı.
Memnun kalırsam kariyerine bakarım. Memnun kalırsam arabasına bakarım. Memnun kalırsam babasına bakarım.
Bravo. Beğendiğin birini sence kaç dakikada tavlarsın?
Dakika mı aşkım?
İşte yani neyse.
Hayat kısa sevgi.
<laughs> Çok iyi. 60 saniye çok uzun diyorsun.
Dakikamız yok.
Yok. <laughs> Muhteşem. <laughs> Harika.
Instantly.
<laughs> Süper. Kesinlikle olması gereken şey bu yani. Tabii ki de herhalde.
Instantly. Bu Scorpio bakışlarımı ben...
Evet. <laughs> Herhalde kız. <laughs> Pornoda baktığın ilk kategori.
Ben gerçekten porno sevmeyen biriyim.
Hı hı.
Fake'lik hiç sevmiyorum.
Hı hı.
Ben erotik film seviyorum.
Hı.
Yani bir dramaturjiyle o iki karakterin böyle birbirlerine yükselmeleri, hani beni oraya hazırlaması filan.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani oradaki o performans gerçekçi gelmiyor bana.
Gelmeyince de olmuyor diyorsun.
Gelmeyince de yani böyle bir fake'likte böyle bir yani arkadaşlar ne yapıyorsunuz gibi yabancılaşıyorum gibi.
Hı. Eve normal zamanda ayakkabıyla girer misin? Yani çok ihtiyaç.
Girmem.
Evet.
Girmem ama fantezilerim için, gerekli anlar için ayakkabılarımı giyebilirim.
Yiyerek tükettiğin hayvanlardan hangisini kendin yakalayabilir ya da kesebilirsin?
Yiyerek bu su başka bir suymuş.
<laughs>
Şu an kendi bardağımdan içmediğim belli olsun. Benimkinde bu kadar ruj izi var, onunkinde bu kadar. İçtiğim şeyin ne olduğunu bilmiyorum. Dolayısıyla da yayından mesul değilim. Çünkü aynı şey konulmamış bardaklarımıza.
Ah, nasıl yani? Ben daha önce tatmadım. Bakayım bu neymiş? Hmm.
O neymiş?
Mayalı su.
Mayalı, mayalı su.
<laughs> Mayalı su. <laughs>
Yiyerek tükettiğim hayvanlardan yakalayabildiklerimi yememeye başladım. Bunu anlayan anlasın.
Anladım. Dan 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 dan. Geldik.
Ay çok
Hot hot bir soru soruyorum sana. Seks yaptığın en sıra dışı yer neresiydi? Sıfır kür sorular. Bu arada bu soruları sen de bana sorabilirsin.
Denizin içi.
Ya. Süper. <laughs> Ben de deneyimledim.
Ben öyle alternatif yerlerden çok hoşlanmam.
Ben de deneyimledim. <laughs>
Benim için seks ortamının rahat olması lazımdır.
Ay aynı çak hayatım. Ben de aynı.
Böyle şeylere dağ tepe yok, kıçına taşlar batacak, yok bilmem kumlar.
Hiç. <laughs> Çimenler diken batacak.
Hiç hoşlanmam öyle şeylerden.
Ben de.
Onları çok fantastik de bulmuyorum açıkçası.
Evet.
Rahat ortam seviyorum ben.
Ben de aynı şekilde konfor çok önemli benim için.
Evet.
Yani özellikle yani seks için kesinlikle çok önemli, kesinlikle.
Hijyen, konfor, yani böyle işte yıkanmadan yap, temiz olmadan ya.
Evet, kesinlikle.
Hani hoşlanmıyorum öyle şeylerden.
Kesinlikle. Ve karşınızda
Başarılı, yetenekli, benim zeki arkadaşım. Her yazdığı söz neredeyse atasözü değerinde. Karşınızda Gaye Su Akyol.
Anneciğim, seninle bir konu konuşmam lazım.
Kızım. Tabii ki her zaman olduğu gibi konuşabilirsin.
Ama biraz önemli bir konu.
Konuş yavrum, ben seni dinliyorum.
Anneciğim, ben aşık oldum.
Ah ne güzel yavrum. Kime?
Mahmut diye bir çocuk.
Evet.
72 yaşında ve beni sevmiyor.
Nasıl olur? Düş peşine yavrum, düş peşine.
Düşeyim mi anne?
Düş. Aşkının peşinden gitmeye devam et yavrum. Ben seni destekliyorum. Destekliyorum. Düş.
Annem!
Düş.
Ama <laughs> berbat.
Düş. Burada Mahmut'u yapman lazım. Mahmut!
Kafasını bıçaklıyor.
Mahmut!
Arkadaşlar, aşkınızın peşine düşün.
Kesinlikle düşün. Düşmeyen var, desteklemeyen varsa onları da yok edin. Sonra bulursunuz tekrar.
Ama sizi sevmiyorsa da hiçbir şey yapmayın tabii ki. Çünkü yapacak bir şey yoktur.
O an çok utandığın ama sonradan yani şu anda mesela hatırladığında çok güldüğün bir anın.
Yıllar önce 19 yaşında falanım, çok gencim. Ortamda tanımadığımız bir çocuğun da olduğu 5 kişilik bir kadro olarak bir sarhoş olmaya karar verdik. Niyeyse.
Ve bir evde misiniz?
Ve bir evdeyiz.
Hı hı.
Berbat da bir ev, böyle zemin katta çöp ev gibi her taraf yerler leş filan. Ya böyle tam gençlik ve saçmalık dönemleri. İçmeye başladık. Bozuk muydu içki neydi bilmiyorum. İnanılmaz pis bir tribe girdim, tamam mı? Girdiğim trip şu. Silikon gibi bir malzemenin içine hapsolmuşum. Bu içkiyi içen herkes oraya giriyormuş ve bir noktada çıkıyormuş.
Ben climax anlatıyorsun şu an climax.
Ama ben kalmışım. <laughs> Ay, bayağı balonun içindeyim ve arkadaşlar yani gerçeklikle olan bütün bağım koptu. Yani diyorum ki bu artık benim hayatım boyunca ben bu balonun içindeyim falan. Ve sıçtım ben, bitti artık hayatım falan. Böyle etrafa bakıyorum, hani dünyevi bir şey aramaya çalışıyorum, bir şey bulmaya çalışıyorum. Herkes de tripte böyle birbirine bakıyor falan. Sonra o dönemki <laughs> sevgilim osurdu. <laughs> Ben böyle ona dönüp lütfen bir daha osur. Lütfen. Şu an hayatı beni bağlayan tek şey bu. <laughs> Yalvarmaya başladım ve yani tabii ki o gecenin climax'ı ve zirvesi buydu. Ya gerçekten çocuğa bütün varlığımla yalvarmıştım. Lütfen osur, beni gerçeklikle bağlayan tek şey bu.
Bağlantı. Ah telefonum çalıyor. <laughs>
İnanılmaz. Bunu kesmeyin. Kendi programında. Telefonu sesli de.
Telefon sesini açıktım olsun.
Aç konuş istersen.
Ve kolim arıyor. Tabii ki kim arayacak yani?
Ay, aç konuş istiyorsan hayatım.
Ay hayır istemiyorum. Yazmıyor, cevap vermiyorum. Sürekli arıyor ve sürekli yazıyor. Yani demek ki cevap veremiyorum yani. Beni niye arıyorsun?
Bir şey söyleyeceğim. Normalde bu gibi durumlarda öğrenmediysen hemen öğren. Bütün ekibe tatlı alman gerekiyor.
Hı.
Tatlı küçük bir başlangıç.
Hayatım onlar dizi setlerinde oluyor hayatım.
<laughs> Başka bir şey isterseniz.
Şöyle mesela bu benim YouTube programım.
Hayır hayatım, bütün setler oluyor.
<laughs>
Anladım peki. O zaman daha fazlasını alman gerekiyor senin programın olduğu için.
Evet. Alırım ben tatlı yaparım set arkadaşlarım. Canlı <laughs> yaparım. Ellerimle yaparım, ellerimle.
Yemek yapmayı da bilmiyorum.
Hı hı.
Yani çok böyle hakim değilim. Mutfakta iyi değilim.
Hı hı.
Mutfakta iyi olduğum süreçler var.
Hı hı.
Ama yemek değil. <laughs>
<laughs> Acaba hangi süreçler?
Yani hiç de mutfak tezgahını kullanmıyorum diyemem.
<laughs> Kullanma.
Diyemem, ne yalan söyleyeyim ama işte menemen yaparım. Menemende çok iyiyim.
Hı hı.
Dünya markasıyımdır.
Sana sorulmasından sıkıldığın bir soru var mı? Ya da birkaç tane soru.
Var. İki tane var ya. Bir kaç tane dövmem var gibi bir salak bir soru.
Dövmelerin anlamı ne? <laughs> Falan bir de öyle bir soru soruyorlar değil mi dövmesi olanlara?
Evet diye ondan sonra.
<laughs>
Evet. Başka yok ya. En çok o iki soru.
Evet.
O beni artık böyle şey oluyorum. Ha, falan oluyorum yani.
Bu böyle tam dövmelerin anlamı ne sorusu tam böyle şey kız sorusu değil mi?
İçim geçiyor, içim geçiyor.
Hani böyle başarısız böyle evet dövmelerin anlamı ne falan.
Tam seni keşfetmek istiyorum falan. Seni bütün dövmelerini incelemek, bütün dövmelerini incelemek istiyorum falan diye böyle incele amına koyayım falan diyesim geliyor.
<laughs> Hangi birinin anlamını sorayım sana? <laughs> Evet değil mi? <laughs> Çok saçma. <laughs> Evet.
Yatayım ben böyle, sushi koysun üstüme.
Evet, kusucu.
Ben böyle yatayım. <laughs> Sushi yerken incelesin.
Çok iyi. Evet. <laughs> Hiç hayır demeyiz kızlar. <laughs> Porno izlerken baktığın ilk kategori.
Bunu dürüstçe söyleyeceğim.
Evet.
Çocuklar, ben hentai'yi sevdim.
Aa.
Ben insanların sömürülmesine karşı olduğum için porno sektörü içinde kadınla da erkeğine de her cinsiyetten ve her cinsiyet kimliğinden ve cinsellikten insanın sömürülmesine ben çizgi filmine gittim bu işi.
Evet. Evet. <laughs>
Çok utanıyorum, gençler izlemesin buraları.
Orada sömürüldü diyorsun. Orada sömürüldü diyorsun.
Orada benim...
Evet.
Ben daha ziyade böyle şeyi seviyorum. Normal iki insan birbirinden hoşlanır, çayırda çimende sevişir hentailerini seviyorum.
Tamam, süper.
That's me.
Yeah.
I'm never getting a lover apparently.
It's nice. I love it. I love it. We have to go to Japan.
<laughs> Alttan ya.
<laughs> Neyi olmayan biriyle asla beraber olmazdınız.
Gözleri olmayan biriyle asla birlikte olmam yani. İnsanları gözlerinden tanırım.
Tanır mısın gerçekten?
Tanırım.
Beni tanır. Bizim gözlerimiz biraz benziyor birbirine bu arada.
Tanıyorum seni.
Kirpikten aşkım. Aynı marka kirpiği takmış size Antono.
<laughs> Yok ya, ben böyle kirpiksiz gördüm.
Antono. Neydi?
Ben bir kere...
O zaman bir tane, o zaman bir tane jüri üyesi taklidi yapıyorum.
Antonya. Anatonya, özür dilerim.
<laughs> Ya!
Doğal güzellik.
Doğal güzellik. Bu sorulara çok hızlı cevap veriyoruz. Bahar'cığım gökkuşağı mı, ay ışığı mı?
<laughs> Ay ışığı.
Okey. Şampanya mı, şarap mı?
Şampanya.
Hande Yener mi, Demet Akalın mı?
Hande Yener.
Hande.
Botoks mu, dolgu mu?
Ya bence Demet Akalın ama
Botoks.
Dur onu soruyorum, seni izlerler.
Hande Yener ablamın en iyi arkadaşı.
Dolgu mu, botoks mu? Botoks dedin.
Dalga.
Dolgu.
Yani hiç yaşlı değilim.
Okey. Barbie mi, Cindy mi?
Barbie.
Yemek mi, koli mi?
Yemek.
Jartiyer mi, baby doll mu?
Baby doll.
Kıllı mı, kılsız mı?
Kıla.
Alt mı, üst mü?
Alt.
Durex mi, okey mi?
Okay.
Okey. <laughs>
Ne olduğunu
<laughs>
Okey.
bilmeden o.
Pornoda baktığın ilk kategori.
Yani şimdi bunu söyleyeyim mi gerçekten? Gay pornosu seviyorum.
Ya, ay harika.
Evet.
Woohoo! That's why you are %100 Lubunya çıktın hayatım.
<laughs>
<laughs> Harika. Peki sevgiline attığın son mesajı ve fotoğrafı gösterebilir misin bize? Telefon nerede?
Yani ne yapıyorsun filandır herhalde.
<laughs> Editörüm.
Çok eminim yani çok şey bir 80'lerde çekilmiş benim bir video şeyim, bir röportajım.
Aa, bakayım. Aa neler?
İşte bak şey.
Merak değildi aslında. Ben punklığa özenmiştim bir aralar. İnsanları ürkütmek amacıyla yılan sahibi olmuştum. Ve yılanları beslemek için de fare besliyordum. Çünkü yılanların fareyle besleniyorlardı. Bir sürü insan benimle görüşmemeye başlamıştı yılanlardan sonra. Hatta annemin de bir sürü arkadaşı görüşmemeye başlamıştı annemle. Annem pek şikayetçi değildi bu durumdan. Bir sürü lüzumsuz insandan kurtulduk diye seviniyordu.
Ya insan beyni 23 yaşında oluşumunu tamamlıyormuş. Aramızda şu an beyni oluşumunu tamamlamamış insanlar var.
İnsanlar var.
Şöyle bir şey yapıyor sana çözmediğin ve yüzleşmediğin çocukluk travması. Şu an burada olamıyorsun.
Evet.
Hep içinde bir acı, boşluk, yangın, kaygı bir şey oluyor.
İçinde. Kesinlikle.
Yani aslında temelde en büyük çalınan şey anların oluyor.
Kesinlikle.
Yani anda olamıyorsun. Bir başarıda da bir yasta da. O yüzden ne kadar erken
Farkına varırsan.
bu cesarete gelirsen, çünkü zor ve sevimsiz bir kısmı çok zor ve sevimsiz.
Hı hı.
Çünkü kimse kendisinin karanlık tarafı veya hataları veya zaafları üstüne düşünüp, konuşup duymak yani çok istemiyor oluyorsun veya hadi tamam bunu yapacağım dediğinde bile yani o da böyle lay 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 falan olmuyor yani.
Kesinlikle. Yüzleşmek istemiyor. Kabul etmiyor.
Ama yani bir yandan da tek çare de bu. O yüzden
Bu kesinlikle.
kraliçe olsam bir diğer ikinci kanunum da bu.
Terapi herkese.
Bütün vatandaşlarım terapiye gitmek zorunda.
Kesin, evet, benden terapi.
<laughs> Aynen.
Herkese benden bir terapi.
Aynen. Aynen. Devlet hazineden ödüyoruz.
<laughs> Evet diyoruz.
<laughs>
<laughs> Aman şimdi sıra geldi. Yüzde kaç lubunyasın? Maydanoz.
Saç, peruk, sakal, bıyık, tüy,
Trika. Aa, çangal.
Louboutin,
Aa, bu arada bayağı güzeller de. Tita.
memiş.
Ya, harika. But.
Çok güzel. Yani aslında çok büyük.
Büyük. Evet bildin. Putka.
Kuku.
<laughs> Babilov.
Vajina. Babilov.
Sen eski sevgiline evet.
Osurmak, osurmaktı.
<laughs>
Şimdi hatırladım.
Digin.
Digin. Aktif pasif.
Ajda Pekkan diyoruz biz ona. <laughs> Similya. Similya, Similya, Similya.
Emilia. Pipi.
Pipi, evet. Spetalıkmak.
Blowjob'umuz diyoruz.
<laughs> Evet.
Evet.
<laughs> Kaç oldu? Bayağı. Wow, %100 biliyorsun. Harika.
Herhalde. Şey bilen bir falcın var. Sana söylediği her şey çıkıyor. Ve sana diyor ki sevgili seni aldatıyor diyor. Ve bir erkekle aldatıyor diyor seni. Ne yaparsın? Okey deyip devam edersin yoksa ilişkini sonlandırır mısın?
Ben sevgilimle konuştum tabii.
Evet.
10 senelik bir ilişkiden konuşulacak her şey konuşuluyor.
<laughs>
Hatta şuradan sormuştum ya, diyelim ki bir gün beni yakaladın ve bir kadınla birlikteyim, ne yaparsın? O da çok güzel bir şey söylemişti. Ne fark eder ki kim olduğu yani. Sonuçta beni aldatıyor musun? Aldatıyorsun. Bence kilit burada. Önden konuşup böyle bir karar aldıysak okey ama beni kimle aldattığı hiç önemli değil. Bizim kendi ilişki boyutumuz dışında bir yere saptıysa, yani biz tek eşliyiz, okey dedikten sonra buna uymuyorsa tatlar bir kaçar.
Evet, evet.
Yani <laughs> tatlar bir kaçar, tırnaklar bir. Şöyle tatlı bir öldürürüm.
Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter yani.
<laughs> Ben yapacağım hayatım sana.
Evet, bir tek dileğim var, mutlu ol yeter.
Anne kulaksızlık bu kadar olur.
Yani <laughs> kulaksızlıkta ne ilgisi var?
Neyse bilmiyorsun.
Arabesk hayatım.
Ay arabesk hiç dinlemiyormuş gibi.
Şimdi caz söyle desen caz söylerdim.
Arabesk dinlemiyor musun?
Dinlemiyorum.
Seni burada patlatırım. Nasıl dinlemiyorsun?
Dinlemiyorum. Bir tek Güllü'den arabesk kültürüne ait bir tek bildiğim şey Müslüm Gürses'ten Gönlü Yok.
Bir hanımefendi görüyor musun?
Bir de Güllü'den Oyuncak gibi çok seviyorum bu şarkıyı. Güllücüme buradan kalp yolluyorum.
Hadi söyle onu söyle o zaman. Bunu söyleyemedin çünkü yani.
Nasıl da kendine bağladın beni, elindeyim işte oyuncak gibi, artık yerden yere at sen da beni, elindeyim işte <laughs> oyuncak gibi.
Sen de. <laughs> Bravo!
Ay, bu şarkıyı çok seviyorum. Peki eski sevgiline son bir soru ya da söz hakkın olsa ne demek isterdin? Bu programdan söyleyebilirsin hayatım.
Öyle mi?
<laughs> Evet. <laughs> Kamera sende.
Sen. <laughs> Tatlım.
Sen, her neysen sen. <laughs> Evet, sendeyiz.
<laughs> Kaçıyorum back.
<laughs>
Söylenmemiş hiçbir söz yok.
İstiyorsan ben seni yerine söyleyebilirim burada.
Söyle.
<laughs> Ay sana uyuz oluyorum çocuk yani. Zaten ayrıldığınızda o kadar mutluyum, o kadar mutluyum ki. Bu haberi ilk duyduğumda ben yani çok sevindim. Zaten bunu da sana her seni gördüğümde belli ettim tavırlarımla olsun, hareketlerimle olsun. Allah'tan senden kurtulduk. Şu anda senle kim beraberse ona hayatta başarılar diliyorum. O kıza da geçmiş olsun diyorum. Bye diliyorum. En utandığın sarhoşluk anını anlatır mısın bize?
Çok var ya. Yani o kadar çoktur ki. Ya bir tane yıllar önce o kadar çok içmiştim ki bir böyle şat yapılan bir mekanın açılışı vardı Beyoğlu'nda. Oraya gittik. O kadar çok içmişim ki ama bana her boku verdiler. Sütlü şat, boklu şat, püsürlü şat. Ya aklına ne geliyorsa yani dünya üzerinde herhangi bir meyvanın <laughs> ya da herhangi bir şeyin bütün şatları yapılmış ve bütün şatları içtik.
Oy.
Ben en son şeyi hatırlıyorum. Böyle ayran şişeleri vardır ya.
Aha.
Onun içine sütlü şat mı, muzlu şat mı ne? Onu Umut al bunu yolluk yaparsın falan deyip bana verdiler.
Oy.
Ben onu içerken böyle sonra bir tane kızla fingir diyorduk. Onunla yazıştık. İşte bana gel falan. Okey falan sana geleyim.
Daha da hiç tanımıyorum onu. Yani şey yapmamışım. Abi gittim kıza. O zaman Nişantaşı'nda oturuyordu kız. Ben de Beyoğlu'nda oturuyorum. Yıllar önceki hikaye. Girdim eve. Takside fark ettim ama yani yarrak gibiyim. O kadar sarhoş olmuşum ki böyle midem burama falan geliyor. Abi gittim karının üzerine kustum.
Ay no. <laughs> Ya Umut.
Ve ben onu hiç, o kızı ben hiç hatırlamıyorum.
<laughs>
Yani belki arada karşılaşıyoruz kızla.
Ya.
Belki de benim böyle bir namım var. Geldi üzerime kustu gitti diye.
Kustu diye.
Buradan selam olsun.
Ya selamlar sana hayatım.
Ben aslında çok kusan biri değilim.
<laughs> Ya.
Midem bozulmuştu. <laughs>
Ya.
Zehirlenmişim. <laughs>
<laughs> O zaman geldik hızlı sorulara.
Gelsin.
Hazır mısın?
Hazır.
Ay ışığı mı gökkuşağı mı?
İkisi de olur mu? <laughs>
<laughs> Ayırt edemedi. Ama yani şimdi ay ışığı okey var ama gökkuşağı var, gökkuşağı var. Bazen böyle gökkuşağının başladığı yerlerde oluyorsun ya.
Yani ben bu arada şeyimdir.
O çok acayip.
Gökkuşakçıyımdır.
Okey, sarışın mı esmer mi?
Esmer.
Twitter mı Instagram mı?
Instagram.
Dolgun mu sıfır beden mi?
İkisi de. <laughs>
<laughs> Portakal mı şeftali mi? <laughs> Ön mü arka mı?
Şeftali. <laughs> Ön.
Yemek mi koli mi?
Ya. <laughs> Kolye.
<laughs> Okey mi Drex mi?
Okey.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Ay okey korkunç. Bence en iyisi Drex.
Öyle mi? Deme ya.
Yani Drex en iyisi. <laughs> Yani Drex sanki reklam almışım gibi söylüyorum.
O zaman Durex.
Yani Drex en ince, en hassas filan.
Varsa bir deneyebilir miyim? Şişirebilir miyim?
Var.
<laughs>
<laughs> Tabii ki var.
Prezervatif şişirip balon yaparım.
<laughs> Sonra bayağı Drex'ten şey yapıyorlar.
<laughs> Çok güzel balon oluyor arkadaşlar Durex. Haberiniz olsun diye.
<laughs> Alt mı üst mü?
Üst.
Geldik son soruna. <laughs> Evet.
Yapma!
<laughs> Tıraşlı mı tıraşsız mı? <laughs>
Tıraşsız, ben tıraş edeyim.
Evet. <laughs> Harika. <laughs> Diyorum bunun sonunda.
Şöyle, şöyle bir köpükleyeyim böyle bir.
Muhteşem.
Köpüklensin böyle tut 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 diye.
<laughs> Harika.
Hatta böyle usturayla keseyim falan.
<laughs> İnce ince diyorsun. <laughs> Muhteşem. Bir kere benim için lütfen buralarda neler dönüyor sen der misin? Çok güzel söylüyorsun çünkü.
Buralarda neler dönüyor bir bilsen.
Bye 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 bye.
Love is love!
Love is love.
Yüksek bütçeli YouTube kanalına bye dediniz. Abone olmayı unutmayın. Videolarınıza para harcayın. Bye. Bye bye.
Bye bye.
Hava bugün daha sıcak. Seni gördüğüm andan beri kafesi parçalayıp attım. Özgürce sevebilmek için seni. Hava Gün daha sıcak. Seni gördüğüm o andan beri kafesi parçalayıp attım. Özgürce sevebilmek için seni. Yaz meyvesi tadında dondurma gibisin, birazcık yesen çok çabuk erir misin? İki tane almayalım, paylaşmak güzeldir, dudaklar buluşsun ya. Dur demeyelim.